İkinci Üniversite nedir? Üniversite öğrencileri ya da üniversite mezunlarının herhangi bir sınava girmeden açık öğretim programlarına kayıt yaptırabildikleri sisteme ikinci üniversite denir. Ön lisans öğrencileri ya da mezunları ön lisans programlarına, lisans öğrencileri ya da mezunları hem ön lisans hem de lisans programlarına sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt yaptırabilirler. İkinci üniversiteye kimler kayıt yaptırabilir? Türkiye'deki üniversitelerin lisans veya ön lisans düzeyindeki programlarında öğrenci ya da mezun durumda olanlar, yurt dışında öğrenim görmüş ve YÖK'ten denklik belgesi almış olanlar başvuru nokta istanbul nokta edu nokta tr adresinden sınavsız ikinci üniversite kapsamındaki programlara başvuruda bulunabilirler. Ön lisans öğrencileri veya mezunları açık öğretim ön lisans programlarına, lisans öğrencileri veya mezunları açık öğretim ön lisans ve lisans programlarına sınavsız olarak kayıt yaptırabilirler. Neden ikinci üniversite okumalısınız? Örgün eğitime devam etmek için yeterli zamanınız yoksa ikinci üniversite ile açık öğretim programlarını zaman ve mekandan bağımsız olarak okuyabilirsiniz. Hayalini kurduğunuz fakat okuma fırsatı bulamadığınız programı okuma şansına ikinci üniversite ile sahip olabilirsiniz. Okuduğunuz programın size uygun olmadığını fark ettiyseniz ikinci üniversite ile farklı bir kariyer planlayabilirsiniz. Sahip olduğunuz işle yarınlarınız arasında bir bağlantı kuramıyorsanız ikinci üniversite ile yeni bir gelecek planlayabilirsiniz. İlgi alanlarınız hakkında entelektüel birikiminizi artırmak için ikinci üniversiteyi tercih edebilirsiniz.